Sayfanın üst kısmında mavimsi silik bir zemin üzerinde bir uçak ve içinde bir pilot bulunuyor. Eski tarzda beyaz bir pilot başlığı takmış. Büyük pilot gözlükleri kafasının üst kısmında duruyor. Gülümseyerek bakıyor ve dudaklarının üstünde küçük kahverengi bıyıkları var. Uçağın iki kanadında kalın kırmızı bir şerit yer alıyor. Çizimin etrafında ortadaki pilotu anlatan 7 tane cümle yerleştirilmiş. Bu cümleler lacivert renkte yazılmış ve L şeklinde bordo renkli çizgilerle resimden ayrılmış. Bu cümleler sırasıyla şöyle.
Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisiyim. Kurtuluş Savaşı'nda İnönü ve Sakarya Meydan Muharebelerine katıldım. 1896 yılında İstanbul'da doğdum. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 3 kez takdirname verilen tek kişiyim. Ayrıca başarılarımdan dolayı İstiklal Madalyası'na da layık görüldüm. İlk sivil havayolu şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kurdum. İlk Türk kadın pilot olan Bedriye Gökmen'le birlikte ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu açarak 12 pilot yetiştirdik. Birinci Dünya Savaşı'na pilot olarak katılarak bir düşman uçağını düşürdüm.
Çizimin altında üst başlık, ana başlık ve giriş yazısı yer alıyor. Üst başlık gri, ana başlık lacivert ve bordo, giriş yazısı ise siyah olarak yazılmış.
Havacılık dendi mi akla ilk ben gelirim. Merhaba sevgili çocuklar. Türkiye'de havacılıkla ilgili çok önemli çalışmalara imza attım. Türk havacılık tarihinin ilklerinde hep benim adım geçer. Üretmeyi, öğrenmeyi, hele hele de uçmayı çok severim. Beni tanıyıp başkalarına da tanıtmanızı çok isterim. Bilin bakalım ben kimim? Cevabını www.ailecocuk.aile.gov.tr adresinde bulabilirsin. Kim olduğunu tahmin ederek bize yazabilirsiniz.
Sayfa 11, Neşeli Bilim. Bu sayfada iki farklı yazı ve görselleri bulunuyor. Bu iki yazıya noktalardan bir çerçeve yapılmış. Üstteki yazının başlığı çevre dostu elektrikli otomobiller, yeşil ve sarı renklerde. Yazının ilk kelimesi açık mavi bir dikdörtgen içine beyaz olarak yazılmış. Üstteki yazının sol tarafındaki görselde kırmızı bir araba var. Parlayan araba yeni izlenimi veriyor. Arabanın ön tarafından büyük harflerle TOGG yazıyor. İkinci yazının başlığı hızlı trenle seyahat, açık mavi ve kırmızı renklerde. Yazının ilk kelimesi de kırmızı bir kutucuk içine beyaz olarak yazılmış. Yazının sağ tarafında bir tren resmi var. Mavi beyaz renklerdeki trenin ön kısmında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları logosu bulunuyor. Kırmızı ve lacivert renklerdeki logonun altında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık yazıyor.
Çevre dostu elektrikli otomobiller. Güzel dünyamızda biz insanların ihtiyaçları için çok önemli kaynaklar var. Ama bu kaynaklar ne yazık ki sonsuz değiller. Bu nedenle bilim insanları da farklı enerji kaynakları arayışındadırlar. Benzin, mazot gibi hızlı tükenebilir yakıtlarla çalışan araçlara alternatif olarak geliştirilen elektrikli araçlar da bunlardan biridir. Çevre dostu bu araçların kullanımı tüm dünyada hızla artmaktadır. Dünyadaki teknolojik gelişmeleri yakından takip eden ülkemizde, yerli ve kendi imkanlarımızla ürettiğimiz ve elektrikle çalışan bir otomobil tasarladı. Yerli ve milli imkanlarımızla ürettiğimiz Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu TOGG adını verdiğimiz araçlarımızı bu yılın sonunda sokaklarımızda görebiliriz. Üstelik bu otomobil tıpkı telefonlarımız gibi şarj edilebilecek. Ne güzel değil mi? Hızlı trenle seyahat. Trenle yolculuk yapmayı sever misiniz? Yemyeşil tarlaları ya da karlarla kaplı bir ormanı trenin penceresinden seyretmek elbette oldukça keyif vericidir. Ama gitmek istediğimiz yere de bir an önce varmak isteriz. İşte yüksek hızlı trenler bu keyifli yolculukları hızlandırmak için geliştirilmiştir. İlk yüksek hızlı demiryolu hattı 1964 yılında Japonya'da kullanılmış. O yıldan sonra diğer ülkelerde de hızla yayılmış. Yüksek hızlı trenler ülkemizde de çok severek kullanılıyor. Ankara, İstanbul, Eskişehir, Konya gibi şehirlerden karşılıklı hızlı tren seyahatleri yapılabilmektedir.